Arkadaşlar merhaba, ben Taha Hocam, matematik öğretmeniyim. YKS 2021 sürecini sizinle beraber götüreceğiz inşallah. Şimdi ben size bu sürece dair biraz bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar ben YouTube hesabıma konu anlatım videoları, soru çözüm videoları ve arkadaşlar en önemlisi çıkmış soruların analizini yaptığımız videoları atacağım arkadaşlar. Bunun dışında bizim bir de Telegram hesabımız var. Ben Instagram hesabımı aşağıya bırakıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Şimdi Telegram hesabımda neler yaptığımızı söylemek istiyorum arkadaşlar. Telegram hesabımızda ben özel olarak konu anlatım PDF'leri atıyorum. Canlı dersler yapıyorum. Belli aralıklarla deneme sınavları yapıyorum ve sizin nereden nereye geldiğinizi görmenizi sağlayacak deneme sınavları yapıyorum arkadaşlar. Ve son olarak da plan yapmakta zorlanan arkadaşlarımız olabilir. Ben bu arkadaşlarımıza ödevlendirme yapıyorum ve bu ödevlendirmenin takibini yapıyorum arkadaşlar. Ve bunları ücretsiz olarak yapıyorum. Merak etmeyin, aklınıza soru işareti kalmasın. Unutmayın, çalışmak, çalışmak, çalışmak. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.